Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz minnoş tokaları yapacağız. Hazır bayramda yaklaşıyorken çocuklar için güzel bir hediye olacağını düşündüm. İster kendi çocuklarınız için, isterseniz yine çocuklara hediye etmek için yapabilirsiniz. Yapımı çok kolay, çok zevkli, çok şirin bir toka. Elimden geldiği kadar bugün bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Videomuzun ayrıntılarına geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, hemen tokamızın ayrıntılarına geçelim. Ben bunda ince kadife ip kullandım. Hatta daha önce de yapmıştım bu kadife ipten, papatyalardan, battaniyelerde ve hırkada kullanmıştım. Şu an zaman kaybı olmasın diye arkadaşlar papatyasının, yani şu kısmının yapımını anlatmayacağım. Ama bunu da açıklama kısmına ekleyeceğim. Birebir aynısını yapmıştım zaten. Bu videonun açıklama kısmına papatyanın linkini de ekleyeceğim. Dileyenler oradan yapıp hazırlayabilir. İp olarak, marka olarak soracak olursanız ince kadifede benim kullandığım Himalaya Doplin var şu şekilde. Bir de yine Volans'ın ipi var. Yani ben bu iki markayı kullanıyorum. Siz de hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Tığ olarak ise 4,5 milim tığ kullandım bu ince kadifede. Siz de yine elinize göre ayarlayabilirsiniz. Sadece bu kadife ipten mi yapılır? Hayır, tabii ki farklı normal bildiğimiz sıradan yünlerden de yapabiliriz. Sadece koton olmamasına dikkat edin. Çünkü koton ipte papatyalarımız bu kadar pufuduk pufuduk güzel durmuyor. Örneğin Nako'nun iplerinden Nako Elite Baby olabilir. Yani bu tarz bebeklerde, bebek örgülerinde kullandığımız iplerden rahatlıkla yapabilirsiniz. Eğer kadife ip bulamazsanız. Ama kadife ipten de gerçekten pamuk şekeri gibi duruyor. Ayrı bir güzel duruyor. Temin edebilirseniz de ondan yapabilirsiniz. Böyle bir yumaktan şöyle sadece tek yaparsanız, hani şu şekilde bütün rengi bundan yaparsanız bir yumaktan yaklaşık 20 adet çıkıyor.
Ama örneğin mesela diyelim bakın bunun tomurcuğu lila rengi. Burasını ve lastik kısmını lila yaparsanız şu kısmı da mavi yaptığınızı düşünün. O şekilde iki renk almanız gerekiyor. Yaklaşık 40 taneye kadar toka çıkabiliyor. Bunu da buradan söylemiş olayım. Ve yine benim şu şekilde tokalarım var. Bunlar da çok tatlı oldular. Bunların da yapımı yine videomda, videolar kısmında mevcuttur. Bulabilirsiniz. Bunlar da çok tatlı oldu. Çok kullanışlı, çok güzel tokalar oldu. Ben bunları sipariş olarak hazırlıyordum arkadaşlar. Hazır elimde yapmışken bir tanesini de sizlerle yapmak istedim. Ve bize bir de şu şekilde gördüğünüz gibi lastik toka lazım. Bunu hemen hemen her yerde bulabilirsiniz. Yani her yerde bulunuyor. Şu şekilde tokamızı da aldıktan sonra bir de sağlam güzel bir dikiş ipi ve dikiş iğnesi hazırlayalım. Evet, o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Hazırsak bir an önce videomuzun, daha doğrusu tokamızın yapımına geçelim. Şimdi dediğim gibi ben daha önce hazırlamıştım. Şu şekilde. Bakın şunlarda da göstereyim. Hani şu papatyanın etrafı neyse ben lastik kısmını da o renkle yaptım. Bunu ise sarıyla tamamlayacağım. Papatyamı önceden yaptım. Şimdi size lastik kısmını göstereceğim. Evet, şu şekilde lastiğimi alıyorum arkadaşlar. Tığımı taktım. Şöyle biraz uzun bırakıyorum. Şöyle, çünkü üzerinden yürüteceğim. Sağlam olması açısından. Şu şekilde lastiğe tığımı taktım ve burayı kapatıyorum. Daha sonra aldım ve kapattım. Aldım ve kapattım. Normal sık iğne gibi düşünün. Şu ipimizin üzerinden yürütüyoruz sağlam olması için. Evet, bu şekilde yürüteceğiz. Şu tokamızın dönmemesine dikkat edelim. Yani örneğin şöyle düz yapıyoruz ya, hani arada bir şöyle dönme ihtimali oluşuyor. Dönmemesine dikkat edelim. Bakın şöyle tığımı taktım. Tığımda iki ilmek var. İkisini birden aldım. Tığımı taktım. İkisini birden aldım. Taktım ve ikisini birden aldım. İpin de üzerinden ördüm. Böylece sağlam olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar şunu şuradan keseceğim. Tokamızın tüm yani etrafını dönecek şekilde şöyle yapınca, bakın şöyle yaptığımız zaman alttan siyah toka gözükmeyecek şekilde sıkı sıkı şöyle yaparak tokamızın tamamını bu şekilde sık iğne olarak dolduralım ve gelelim.
Evet arkadaşlar, bakın sıkı bir şekilde tokamızın etrafını doldurdum. Şimdi yapmış olduğumuz hani ilk tığı taktığımız nokta var ya, burası değil, ikinci yuvadan battım, kaydırma tekniğiyle kapattım. Daha sonra birazcık ip bırakıyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Şu şekilde de yaptığımız zaman bakın tokamız bütünlük sağlamış oluyor. Burada bir koparma işlemi olmamış gibi duruyor. Şimdi ipimizi arka tarafa alacağım. Tekrar ön tarafa alacağım. Buranın sağlam olması gerekiyor. Tekrardan arka tarafa aldım. Ve şu şekilde bakın şöyle takarak şöyle düğüm atmış oldum. Sonra bunu şöyle tutuyorum. Yine ön tarafa aldım. Bu ipi burada saklıyorum. İpimizi keselim. Bu noktaya dikkat edelim arkadaşlar. Papatyayı dikme işlemini şu noktaya yapacağız. Yani bu ipi sakladığımız noktaya. Hemen iğnemi alıyorum. Ben daha önceden takmıştım, hazırlamıştım. Evet. Şimdi şuradan ipimi tutturdum. Bakın papatyamızı alıyoruz. Bu arada sarı rengimiz de diğerlerine göre biraz daha büyük olmuş. Bunun sebebi ise sayılarımız hepsi aynı. Bu kadife iplerde de renkten dolayı bazılarında daha ince, bazılarında daha kalın olabiliyor. Sarı ipimiz de biraz daha kalın dokuda diğerlerine göre. Evet, papatyamızı tutalım. Bakın şöyle gelmesin arkadaşlar. Onun sebebi de rahat dikebilmemiz için. Şu şekilde durmasın. Şu ortadaki lila kısmı şöyle dursun. Böyle durunca aralardan dikeceğimiz için ip de gözükmemiş olacak ve daha sağlam, daha kolay dikeceğiz. Şu şekilde tutuyoruz. Şöyle bakın. Şu noktaya bakın şu şekilde tutturdum. Parmağımla şöyle tutuyorum. Hemen şu noktadan battım. Bakın ilk yuvadan çıktım. Sonra yanından batıyorum. Kadife ip olduğu için gözükmüyor zaten. Bakın hemen buradan tekrar aynı yerden. Aslında burada gelişi güzel dikiyorum. Yani gelişi güzel dediğim, bakın biraz önce size bahsetmek istediğim şey buydu. Bakın şu aralardan ipi, iğnemizi rahat geçirebilmek için bu şekilde tutun. Böyle gelmesine özen gösterin. Battım ve arkadan bakın şöyle tekrar yanından battım. Bakın farklı bir noktadan Ben bu şekilde dikiyorum. Daha rahat, sizin daha kolayınıza gelebilecek bir dikiş tekniğiniz varsa da siz o şekilde de dikebilirsiniz. Önemli olan sağlam olması. Evet, şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde tam ortalamış bir şekilde. Diğer tarafı da aynı. Şimdi sağlamlaştırınca şurası da dikilecek. Bu şekilde gösterdiğim gibi dikelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tokamızı diktik, bitirdik. Hepsi bu kadar. O kadar kolay, o kadar basit yapılıyor ki arkadaşlar. Renk renk yapabilirsiniz. Gerçekten çok tatlı, çok şirin tokalar oldu. Sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzeller. Şöyle bakar mısınız? Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Yaptıklarınızı benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize şimdiden kolay gelsin.